Resmen Chanel kokuyor çocuklarım.
Oh, ne güzel.
Parfüm kokuyorlar.
Tabii.
Bakımlılar.
Bu üvey.
E ana. Ha?
Üvey.
<laughs>
Gel kızım benim. Gel, gel oğlum.
Kızım benim. Güzel kızım, boncuğum benim, boncuğum.
Ay. Kara gözlüm benim. Gel.
Oo, sevemedim hastayım diye.
Gel. Ha, doğru.
Ha. Aa.
Nazar oldun Aydın.
Ay, üşüttüm ya.
Hem üşüttün hem nazar. İçine bir tane mavi boncuk takalım.
Tamam. Takarız anacığım. Bunlar sallandıkça burada daha da hastalanıyorum.
Hangisi?
Şu balık.
E, kes
Sokacağım bir yere onu da. Az kaldı. Al. Bak yine yemek hazırlıyorsunuz. Aa, bu saatte yenmez ki bir kere.
Sabah kahvaltı ettik daha bir daha ağzımıza bir şey koymadık.
E tamam mı? O da iyi değil işte.
Ya
Bak benim öğünlerim günde dört öğün.
işte benim yok.
Ara öğünüm bile var. E yapma yemek, sana da ısmarlayayım öyle gelsin eve yemeğin. Yemezsin ki.
Niye yemeyeyim?
Nasıl lezzetli, nasıl şahane. Sana yemin ediyorum bak. İstanbul'un en lüks restoranına git, bu kadar lezzetli yemekler yiyemezsin.
Ben çok az yiyorum, hepsini yemem ki.
Hayır, sana zaten şey kalori ama diyet yemek söylemeyeceğiz. Tamam, pazartesi ilk işim.